Efendim kahveler hazırlandı. Sabah kahvemiz tüm hızıyla başladı ve yanımda göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı doçent doktor Kübra Şerefoğlu var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Sizinle çok enteresan şeyler konuşacağız. Şimdi göz hastalıkları deyince bir de işin içine cerrahi girince o benim tonla, yığınla merak ettiğim konu olabilir.
Buyurun. Ne demek?
Fox eyes'lar, cat eyes'lar, bir de hunter, bir de avcı gözü çıkmış.
Avcı göz çıktı. Aynen öyle.
Bunlar nedir? Aralarında nasıl farklar var?
Şimdi insan gözüne cazip gelen çeşitli bakış, göz, kaş şekillerine isim veriliyor. Tabii şimdi Fox Eyes, Cat Eyes bunlar kadınlara ait isimlerdi. Şimdi erkekler geride kalmadı. Onlarda da Hunter Eyes, avcı gözü var.
Oo.
Daha böyle deep set, derin yerleşimli, daha keskin bakışlı, daha kısık gözleri ifade ediyor. Ama ifade demişken burada önemli olan şey şu. Birisi benim Hunter Eyes'ım olsun veya Cat Eyes'ım olsun diye bize başvurduğunda şunu soruyoruz. Nasıl görünüyorsunuz? Nasıl görünmek istiyorsunuz?
Önemli bir soru bu.
Çok önemli bir soru çünkü aslında yaptığımız iş ifade cerrahisi. Çünkü bize diyor ki ben yorgun görünüyorum. Ben uykusuz görünüyorum. Etraftan bana sorular geliyor. Ben artık sıkıldım. Yaşım genç ama ben bundan kurtulmak istiyorum. Mutlaka bizim ilişki kurduğumuz şey gözlerimiz, göz çevremiz. Göz çevresinde yorgun görünümün 1 veya 3 artık kaç tanesi bir izi oluyor ve biz de ona yönelik önerilerde bulunuyoruz.
Allah Allah. Şimdi benim gözüme bakın o zaman. Bir hocam ben de bu hunter'a kafam takıldı. Bir tek erkekler mi yapacak bu hunter'ı yani? Daha keskin olmasını isteyen kadınlar da yapamaz mı?
Ama sizin pozitif kantal tiltiniz var. Kaşlar zaten yukarıda. Size çok fazla benden yapacak bir şey yok <laughs> yani.
Gerek yok.
Gayet iyi durumda çok.
Bir cerrahi işlem yaptıracağım da bakalım nasıl bir şey.
<laughs>
Ya ben de narkoz fobisi var hocam. Bir türlü hiçbir şey yaptıramıyorum. Ama tabii yıllar geçtikçe de her şeyi de yaptırasım var. Ama şu foxlar falan çok hoşuma gidiyor tabii de. Biraz daha kaldırırsak böyle sanki güzel olur.
Yok yok, çok güzel. Benim refüze ettiğim hasta sınıfındasınız siz.
Güzel mi?
Çok iyisiniz yani. <laughs>
Oo geçtik, süper. Peki bu estetik uygulamalar kimler için uygundur? Mesela bana uygun değil dedi hoca mesela bak.
Şöyle, anatomi çok önemli. İnsan sadece karşıdan görünen iki boyutlu bir şey değil. Kemik, cilt yapısı, orbitanın yapısı bunlar da çok önemli. Onun için hastayı 3 boyutlu, 4 boyutlu, 5 boyutlu yani ruhsal sürecini de birlikte değerlendirerek ona göre karar veriyoruz kimler için uygun olduğuna.
Göz şeklini değiştirmek kalıcı bir şey mi, geçici mi yoksa?
Hayat kadar kalıcı, hayat kadar geçici.
Oh.
Şöyle çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Yani 10 yaş, 20 yaş göz çevresinde cerrahilerin sonuçları bizi çok mutlu ediyor. Hastalarımızı da mutlu ediyor.
Göz bu kadar önemli mi ya?
Çok önemli.
Hayır, göz çevresi yaşı bu kadar etkileyen bir şey mi gerçekten?
<laughs> Evet. Yani şöyle, ben bir yandan çizim de yapıyorum. Örneğin bir insanı yaşlandırmak için hemen göz altına 2 tane çizgi eklersiniz. Halkalar eklenir, yaş gider yani.
Sağ olun hocam, teşekkürler.
<laughs>
Çok teşekkürler hocam. İki çizgiyle hemen bizi yaşlandırdı. Ama o iki çizgi alınınca da.
Aynen öyle. O iki çizgiyi alınca da 10 yıl, 20 yıl fark ediyor.
Hı.
Bunun ne kadar süreceği kişinin yaşlanma süreciyle ilgili. Sağlıklı beslenmek, sağlıklı yaşlanmak sadece bir ameliyatla değil, bir yaşam tarzı. Ona uyduğu sürece daha kalıcı olur.
Şimdi öyle konuşurken sizin hep göz altlarınıza baktım. Ayna gibi maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
Cillop gibi. Benim de göz altlarım, bak benim derdime bak. Şimdi kapat kapat programı. Benim de göz altlarım çok kırışıyor. Ama 20 yaşından beri kırışık yani. Irsi bir şey mi yani? Ben tabii bir şeyler yaptırırsam belki geçer.
Kırışıklıklara en etkili şey mezoterapi artı beraberinde karbondioksit ya da lazer.
Tamam, onu sonra konuşuruz.
Aha, evet.
Tamam.
Evet. <laughs>
Evet. Yüz şeklini mesela yüz çevresi estetiği. Yüzün ifadesini değiştirir mi gerçekten?
Çok değiştiriyor.
Göz çevresine bahsediyorum.
Göz çevresi ifadenin temeli göz ve ağız. İki yuvarlak kas. Örneğin omega melankolika, yani kaşların aşağı doğru olup şöyle acıklı bakması.
Ay küçük Emrah kaşı.
Küçük Emrah bakışı. Evet, şimdi diyor ki bana gelen, ya ben böyle hissetmiyorum ama ben böyle görünüyorum.
<laughs> Acı çekmiyorum ama <laughs> çok iyi.
Yani acı çekmiyorum, kızgın değilim ama kızgın görünüyorum. Yani ifadeler göz çevresinde.
Ha doğru. Bir de şurada çatıklık falan hep.
Evet, onlar.
Aa doğru ya. Mesela benim annemde hep bir çatıklık var. Sinirli gibi yok değil aslında kadın.
İşte bunu söylüyor bize başvuranlar.
O diyor ki bizim yaşadığımız yerlerde hep diyor böyle durmak zorundaydık biz genç kızken diyor. O zamandan beri öyle kalmış mesela.
Oturmuş, ifade yüze oturmuş.
Evet. Ama işte kötü, hep sinirli duracak. Öğretmen hastalığı diyorlar ya, yani şurada hep bir çizgi var.
İşte onlara dokunuyoruz.
Heh, onlara dokunuyoruz ki ifade.
<laughs>
Bu kadar önemli. Göz çevresinden kastımız ne?
Çok önemli.
Kaşlar da bu işin içine giriyor yani.
Evet, kaşlar, üst, evet.
Şöyle komple ifadeyi değiştiren bir şey.
Evet, kesinlikle.
Peki. Ay her şey merak ettiğim şeyler. Ay çok sorun vardır. Mesela iyileşme süreci nasıl oluyor?
Hı hı. İyileşme süreci kişiye göre çok değişiyor ve yaptığımız işleme göre. Örneğin sadece üst kapak blefaroplasti yaptıysak 3 günle 7 gün arasında toparlıyor. Ama beraberinde işte kaşları kaldırdık, kapak düşüklüğü vardı, onu yükselttik veya işte yüzüne yağ enjeksiyonu yaptık, alt kapağı aldık.
Torbayı aldık.
Yani ne kadar işlem girerse ona göre değişiyor ve sağlıklı beslenme, yaşam tarzı da bunun için de etkili genetikte.
Peki en merak ettiğimiz şey bu. Her şey yapalım, bütün bıçaklar değsin ama doğal görünelim istiyoruz ya biz.
Evet.
En doğalını hangisi tavsiye edersiniz?
Şöyle kişinin kendisinin en iyi haline gelebileceği şeye birlikte karar vermek, realist yaklaşımlarla artıları eksileri konuşmak. Zaten benim ameliyatım bittikten sonra hasta iyileştiğinde ya sen önceden nasıldın ki diyor çevresindekiler. Yani bir güzellik var, sende çok bir değişiklik var ama ne?
Fark etmiyor. Ay çok güzel.
Ama öncesiyle sonrasını yan yana o before after'lar var ya, koyduğumuzda aa oluyor. Yani işte bunu yapabilmek önemli.
Ay bu muhteşem bir şey.
Evet.
Ben hiçbir şey derim. Çok fazla uykumu aldım derim. Hiçbir şey söylemem ben hiç.
İşin kötü tarafı o. Söyleseler devam edecek de işte söylenmiyor.
Söylemek istemem ben. Uykumu aldım ya, uykusuzdum ben geçen hafta ondan diye <laughs> öyle söylerim yani. Peki.
Daha önce yapılmış göz kapağı ameliyatı neden tekrar edilir?
Bize başvuran hastaların bir kısmı yara izinden şikayetçi, bir kısmı maalesef üst kapak blefaroplasti sonrası çok karşımıza geliyor. Çok fazla yağ alınması, çıkartılması eskisinden daha yaşlı görünüme yol açabiliyor. Yani daha derin yerleşimli, özellikle kadınlarda. Veya alt kapak ameliyatlarından sonra gözün tam mekaniği değerlendirilmediyse gözlerin aşağı doğru çekilmesi, yuvarlaklaşması, bu gibi şeylerden dolayı başvuruyorlar hastalar ve biz bunlara revizyon cerrahisi diyoruz. Onları tekrar ameliyatla düzeltiyoruz.
Revizyon göz ameliyatları riskli mi?
Elbette ilk yapılan gibi değil ama çok yol kat ediliyor ve sonuçta estetik bir cerrahiyle mutsuz olmuş birinin ameliyatla tekrar mutlu olması şansını mutlaka vermek lazım. Güzel sonuçlar oluyor.
Peki diyelim ilk ameliyatı yaptık, başarısız olduk.
Hı hı.
Ne kadar süre sonra ikinci yapmalıyız?
İlk ameliyattan sonra ne geliştiğine göre 6 aya kadar çeşitli ameliyat dışı tedavileri tercih ediyoruz.
Hı. Hı hı.
Vücudun iyileşmesine bir zaman tanıyoruz.
Hı hı.
Her şey oturduktan sonra bu genelde bir 6 ay oluyor. Ondan sonra da revizyon cerrahisi yapıyoruz.
Zaten 6 ayda oturmaz değil mi Kübra Hanımcığım? Yani bir bakalım doğru mu yapıldı, yanlış mı yapıldı? Ön yargı da kötü.
Tabii. Evet. Evet, evet. Biraz daha beklemek gerekiyor.
Peki yüz germe sonrası göz kapağında ne gibi sorunlar yaşanır? Yaşanır mı?
Yüz germeden sonra en sık başvuru sebebi kapak düşüklüğü. Bu yüz germeden önce kapak düşüklüğünün fark edilmemesinden kaynaklanıyor. Çünkü yüz germeden sonra dikkat gözlere çekiliyor. Eğer fark edilmemiş bir kapak düşüklüğü varsa ya bir şeyler var burada yanlış diyor. Veya gözün yuvarlaklaşması, çukura gitmesi, bu tip problemlerle başvuruyorlar genelde.
Göz kapağının aşağı çekilmesi ya da şeklin bozulması nasıl düzeltiliyor?
Ya enjeksiyonla, ameliyat dışı tedavilerle veya ameliyatla, işte bazen kulak kıkırdağından parça alıyoruz. Kulaktan kıkırdak parçası, onunla alt kapağı yükseltiyoruz. Veya işte damaktan parça, vücudumuzda böyle yedek parçalar var. Onları kullanaraktan ameliyatları yapıyoruz.
Yani ameliyatsız bir cerrahi işlem de yapılıyor.
Yani kişinin durumuna göre ameliyatsız müdahalelerle de bazen toparlayabiliyor. Ama ameliyat gerektiği zaman da vücuttan bazen parça almak gerekebiliyor. Burada bir önceki yapılan cerrahiden geriye ne kaldığına bağlı.
Peki ek bir ameliyatın gerektiği durumlar oluyor mu? Yani yoksa tek bir ameliyatla çözer miyiz?
Şöyle, özellikle kapak düşüklüğü ameliyatlarında, pitoz ameliyatları diyoruz.
Hı hı.
İki yöntem var. Birinci yöntemde %95 başka ameliyata gerek kalmaz ama ikincide %30-40 revizyon ameliyatını daha ameliyattan önce hastaya söylüyoruz.
Ha, öyle mi olacak diyorsunuz?
Bazen bunu söylüyoruz çünkü bütün dünyada böyle kapağın belli bir dengesi var. Herkeste bir matematiği var. Ama bu çok nadir ameliyatta. Bunu mutlaka öncesinde hastamızla konuşuyoruz zaten.
Peki.
Yaşın mesela çocuklukta mı tedavi edilmeli yoksa yetişkinlikte mi? Doğru tarihi bilmiyoruz biz.
Çocukken, daha yeni doğmuşken kapak düşüklüğü ameliyatı yaptığımız bebecikler var.
Aa!
Çünkü onlar doğuştan kapakları gözlerini açamıyorlar. İşte önümüzdeki haftalarda bir hastam var o şekilde.
Aa!
Bir göz kapağı tamamen aşağıda, görme aksı kapalı. Yani o çocuğun gözü tembel olacak, hiç görmeyecek.
Görmeyecek kadar aç.
Onun için ona erken müdahale etmek lazım. Bir an önce dünyayı görmesini sağlayıp tembellikten korumak lazım.
Ya. Ay bu çok tatlıymış bunun durumu ama. Hani diğer yetişkinlerinkinin kozmetik amaçlı ya bazılarınınki.
Evet, fonksiyonel.
Ama bu gerçekten dünyayı görmesi lazım.
Evet, işin fonksiyonel kısmı da bayağı yüksek.
Çok güzel. Peki gözaltı morlukları. Bu kalıtsal mı? Geçer mi?
Büyük bir kısmı kalıtsal. Büyük bir kısmı kalıtsal ama beslenme yanlışları, kötü alışkanlıklar o morlukları ekstra etkiliyor. Belli bir yaştan sonra özellikle yanlış beslenme, yani sağlıklı beslenen bir kişi bir yıl yaş alıyorsa diğerleri 2-3 yıl yaş alıyor, öyle söyleyeyim.
Hızlı şekilde.
Aynen öyle.
Peki gözaltı torbaları estetik ya da medikal yollarla tedavi edilir mi?
Torba varsa onun en güzel yöntemi cerrahi. Ama halka varsa, evet, yani içeride bir yağ fıtıklaşması varsa o yağı ya cerrahiyle alacaksınız veya ara geçişe güzelce yayacaksınız.
Alıcı.
Yani en güzel yöntemi cerrahi. Ama bazen torba olmuyor da çukurluk oluyor. O zaman cerrahi değil, yağ enjeksiyonu, başka yöntemler kullanıyoruz.
Ha, çukurluğu başka. Kaş düşüklüğü. Hı. Yine hani bir ara kaşları konuştuk ya. Kişiye yorgun bir ifade verir değil mi?
Evet, yorgun ifade veriyor.
Nasıl düzeltiriz onu?
Kaş düşüklüğü çok hafifse botulinum toksin uygulamaları, ama yani ağırsa, botulinum toksinle kalkmıyorsa o zaman ya temporal lift diyoruz, saçın içerisinden kaş kaldırma, ya da çok gür kaşlı ve alın çizgisi geride ise o zaman kaşın direkt üzerinden kaş kaldırma yapıyoruz.
Şuradan.
Evet.
Şöyle. Oy, o demek daha düşüklerde.
Evet.
Peki. Temporal lift dediniz.
Hı hı.
Kaş estetiğinde nasıl bir rol oynuyor bu?
Kaşın görünmeden uzaktan, yani şöyle, bu tip ameliyatlarda elinizle yaptığınız, simüle ettiğiniz her şeyin ameliyatla bir yolu vardır.
Öyle mi?
Buradan kaldırdığınızda biz de bunu içeriden yapıyoruz.
Ha, görüntü aynı oluyor, öyle olacak.
Görüntü aynı oluyor.
Aa, bu muhteşem, böyle sürekli geçip geçip şöyle şöyle yapıyoruz ya, öyle olsun istiyoruz falan diyoruz. Bu oluyor yani.
Evet, onlar oluyor.
Ay ben artık sabaha kadar kaşımı kaldırıp kaldırıp Kübra Hanım <laughs> bu oldu mu diye. Bazen de şimdi yeni bir uygulama, ay sorularım bitti şimdi, kendim artık kendi kendime soru soracağım. Bazen de bu yeni şeyler çıktı ya, filtreler.
Hı hı.
Bayılıyorum mesela. Öpücük güç var mesela. Öpücük güçte benim o kaşlar kalkıyor, böyle burunlar küçülüyor falan. Ben bayılıyorum. Öyle filtreyle gelip hani beni bu gözümü böyle yapın diyenler oluyor mu?
Bir hastam ameliyat sonrası ödemli halini çok beğenmiş. Ben diyor bu ödemli halimi çok beğendim. Ameliyatın 3. günü halim çok güzel. Ben bunu istiyorum. Yani realistik olmayan şeyler de var.
Buyur. Kilo al hayatım.
Yani <laughs> Evet, realistik olmayan şeyler de var. Onu mutlaka hastayla konuşuyoruz. Bazen alt kapak için sadece kendi yapıları yetmiyor. O zaman ne yapıyoruz? Kemik ekleyebiliyoruz alt kapağa. Kemik dokusu yetersizse kemik ekleyebiliyoruz.
Gözünde diyelim işte mercek ya da akıllı mercek gibi şeyler kullanan hastalar için bu ameliyatla herhangi bir sıkıntı olur mu?
Onlar artık vücudumuzun bir yapısı oldu.
Heh.
Akıllı mercekler, hiç sıkıntı yok. Onlar artık unutulabilir yani.
Onlar zaten bizim kendi gözümüzmüş gibi bizim artık bir organımız olduğu için herhangi bir problem teşkil etmez.
Evet, aynen öyle.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yoksa bana kalırsa ben sabaha kadar soracağım çünkü.
Çok teşekkür ederim. Göz çevresi hep estetiği diyoruz ama benim hastalarımdan gördüğüm şey şu: yaşam kalitesini çok değiştiriyor. Yani etraftan estetik mi oldun, olacağım mı sorusundan kaçınan çok hastam oluyor. Bu bir ifade cerrahisi. Fonksiyonel kısma ben daha yaklaştırıyorum. Yani kendini ifade etmeyen bir göz çevresiyle yaşamak zorunda değil. Kendini ifade eden göz çevresiyle hayatına devam edebilir.
Gözler kalbin aynasıdır diyor. Biz de teşekkür ediyoruz Kübra Hocama ve programa devam ediyoruz.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim.